Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte lifebox hesabımı unuttum ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza siz değerli izleyicilerimizle birlikte aktarımı gerçekleştirip başlayalım. İlk olarak my lifebox nokta com adresine girilmelidir. Üst kısımda bulunan ad, soyad ve e-posta adresinin görüntülenme kısmına girilmektedir. Eğer burada hesabınızı unuttuysanız hesabınızı unuttuğunuza dair elektronik posta adresinizi ve telefon numaranızı tek tek deneyin. Hangi kayıtlı olduğunu buradan bulmaya çalışın. Bulamadıysanız Lifebox'ın destek ekibi bulunuyor. Herhangi bir hesaba girin ve o destek ekibine hesabınızı unuttuğunu, hesabınızı unuttuğunuzu ve doğrulama yöntemi kullanarak hesabınızı geri almak istediğinizi belirtin. Onlar sizlere mutlaka yardımcı olacaktır. Tabi şifremi unuttum bağlantısını tıklayarak burada e, hesabınıza e, ait hatırladığınız şifreyi, işte elektronik posta adresini, telefon numarasını girip deneme işlemi yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.